Ben kendi partnerimi elediğim için yalnız dönüyorum artık. Gitti. Gönlümün efendisi gitti. Ona kalp koydum buraya Mert'in anısına. Hızlı dönün.
Benim ayağımda terlik var şimdi de. Demin çoraplıydım, şimdi terlik.
Hı.
Alo.
Efendim.
Baksana bir şeye canlı yayına.
Bekle dur bekle.
Hızlı bak ama.
Tamam bekle.
Hadi lan. Şş.
Bekle. Tost ekmeği değil ki o. Annemin ekmeği. Kanka eee, şu an en son...
Ha.
Aa, evet var var.
Şu an canlı yayında mıyım?
Aa gördüm abi çok crazy.
Şu an görebiliyor musun ekranı? Şu an benim ekranı.
Evet bak mouse oynat.
Neredeyim ben?
Bak oynat mouse'u.
Oynatıyorum ya oğlum işte, Allah Allah.
Oo evet evet gözüküyor.
Şu an görüyorum. Neredeyim ben mesela şu an?
Şu an YouTube. Yılmaz.
Şu an bir dakika dur. Şu an ana menüdeyim değil mi? Ana menü. YouTube. Ha?
Evet de kanka hani bir senden konuşuyorum bir de canlı yayına giriyor ya karışıyor sesler.
Dur bekle. Şimdi neydi? Ee, Zula'ya gireceğim, oradan bak, tamam mı?
Tamam.
Zula'ya girdim mi? Bakın görebiliyor musun beni Zula'dan? Gözüküyor mu Zula?
Kanka şu an arkadan geliyor bilmiyorum şu an YouTube'dasın.
Hala tutamıyorum. Ha? Oğlum bir şey söyle.
Bak daha yeni şu an diyorsun ki Zula'ya gireceğim oradan bak. Daha yeni diyorsun şu an. Ha şimdi girdin Zula'ya işte.
Şu an çantadayım bak, çantada görebiliyor musun? Yavaş mı peki canlı?
Kanka ses arkadan geliyor. Sen diyorsun ya sonradan geliyor yani benim konuştuklarım.
Şu an çantadayım, gözüküyor mu canlı yayında?
Yarım saat bir saat Roblox mu oynayacağım? Tamam tamam. Bekle ben ararım seni.
Lan gözüküyor mu oğlum?
Tamam kapat sonra.
Lan canlı yayın gözüküyor mu Zula'da Tugay?
Ha, gözüküyor gözüküyor.
Şu an gözüküyor mu? Şu an neredeyim ben?
Bekle dur bekle daha girmedim canlı. Şu an bak çantadasın.
Şu an, şu an.
Evet.
Şu an neredeyim?
Ee, çanta yine.
Şu an çantamı özelleştirdim bak, özelleştirdim, A U G'dayım. Gözükmüyor mu?
Ka- kanka gözüküyor diyorum ya.
Tugay şu an A U G gözüküyor mu? A U G, A U G.
Evet kanka bak şimdi bir dakika. Şu an kanka dur bekle şu canlı yayını kapatayım. Avuk gözüküyor da kanka hani ben bir seninle konuşuyorum bir de canlı yayından sesim sonradan geliyor karışıyor anlamıyorum.
Tamam onu boş ver şimdi gözüküyor mu o?
Gözüküyor kanka gözüküyor.
Şimdi ben oyuna gireceğim, oyuna gireceğim, oyun gözüküyor mu? Bak.
Bekle dur lan dur.
Dur daha girmedim. Tugay.
Neye bastın ki? Yanlış bir şey olmaz.
Tugay canlı yayında sesi kapat kanka oradan.
Nasıl kapatılıyor lan ses?
Ya onu da bilmiyorum oğlum ya. Lan ses kapat işte oradan.
Ha dur bekle tamam tamam. Ha.
Şu an neredeyim ben?
Biraz konuşsana bir.
Şu an neredeyim mesela ben?
Ha tamam. Bak şu an bekle.
Canlı yayına bak.
Odaya girdim bir tane. Çanakkale.
Şu an harbi gözüküyor mu şu an Çanakkale şu an?
Ha Çanakkale ölüm maçı T D M diyor.
Bir dakika.
Yükleniyor. Çanakkale.
Tamam. Şu an oyuna girdim bak. Şu an oyundayım ben. Gözüküyor mu?
Şu an bekle dur. Geriden geliyor. Şu an yükleniyor da.
Allah Allah. Birazcık ka- geriden geliyor niye ya?
Ha şimdi Çanakkale işte.
Şu an neredeyim ben?
Şimdi girdi Çanakkale.
Şu an neredeyim mesela?
Sonradan geliyor onu nasıl yapacağım onu bilmiyorum.
Şu an neredeyim mesela?
Şu an bak base'desin bomba çektin.
Bak.
Ama kasıyor lan çok kasıyor.
Çok kasıyor mu? Çok mu kasıyor?
Çok kasıyor.
Kasıyor mu lan harbi? Dur bak.
Bayağı kasıyor.
O zaman izlenmez ama.
Kanka beklesene mi?
Allah siktir ya.
İşte. Beklesene sen buraya mı gireceksin?
Ya şuna bastım işte, bastım ona. Ona bastım, evet. Beklemeyecek miyim?
Tamam o olacak. Kanka şu an tank gibi bir şey var. Ya tank diyorum bomba gibi- bomba atıcı var ya, onun arkasındasın işte.
Şu an ben YouTube'dayım lan.
Kanka ama çok kasıyor lan.
Bayağı kasıyorum. Şu an Zula'dayım bak. Kas Şu an neredeyim ben?
Bayağı kasıyor yani. <laughs> Şu an sen kutu iki tane fıçının orada öldün.
O bayağı kasıyor ya. Çekemez ki canlı.
Kasıyor. Neyse kanka ben yemek yiyeceğim tamam mı?